Merhaba, ben matematik öğretmeni Eray. Bu videoda yüzde problemleri konusunu göreceğiz. Şimdi bakalım yüzde problemleri ne demek? X sıfırdan büyük olmak üzere herhangi bir sayının yüzde x'i, bakın bu şekilde yüzde x, bu yüzde sembolü, tamam. Yüzde veya x bölü yüz şeklinde gösterilir. Aslında kesirlerin okunuşu. Bakın mesela atıyorum yirmi bölü yüz. Bak bunu aslında nasıl okuyoruz biliyor musunuz diğer türlü? Yüzde yirmi. Anlaştık. Aslında yirmi bölü yüz alışkanlık yüzde yirmi. Tamam. Bu şekilde ne yapılır? Gösterilir. Mesela işte atıyorum yirminin yüzde otuzu dediğim zaman ne anlayacağız? yirminin yüzde otuzu. Tabii bu nasıl bulunacak? Şimdi birazdan göreceğiz. yüzde otuzu. Anlaştık mı? Tamam. Bakalım bu işlemler nasıl yapılıyor? Şimdi bir A sayısının yüzde x'i bakın nasıl bulunuyormuş? A çarpı x bölü yüz olarak bulunuyormuş. Gördünüz mü? A çarpı x bölü yüz. Şimdi burada A dediğim temel sayı, yani yüzdesi alınacak sayı, x yüzde oranını ifade ediyor. Ya işte yirminin yüzde otuzu nedir diye. Bir bakalım, bir bulmaya çalışalım. Mesela örnek yirminin yüzde otuzu, yani çarpı otuz bölü yüz. Şimdi bu işlemler nasıl yapılır? Ya yirmi otuzla çarpılır, yüze bölünür, ya da yirmi yüze bölünür, otuzla çarpılır. Tamam, anlaştık. Ya yukarıdakiyle çarpıp aşağıdakine bölüyorsun ya da aşağıdakine bölüp yukarıdakiyle çarpıyorsun. Ya da işte hani sıfırlar varsa sıfırlar birbirini götürür. Ya da işte otuz bölü yüz kendi içinde sadeleşir vesaire. Yani bu işlemleri basit bir şekilde yapmaya çalışacağız. Ha, biz nasıl yapalım? Şu sıfırları götürelim. Bakın gördünüz mü? Şuradaki sıfırlar. O zaman iki çarpı üçten cevap ne oldu? altı olmuş oldu. Tamam. Bir tane daha yapalım. Mesela kırk beşin yüzde neyini bulalım? kırkını bulalım. kırk beşin çarpı yüzde kırkı. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Ben olsam şöyle yaparım. Burayı yirmiye bölerim. Şöyle pay kısmını iki kalır. Burayı da yirmiye bölerim. beş. Sonra şu kırk beş ile beşi sadeleştiririm. dokuz. dokuza da ikiyi çarparım. on sekiz bulurum. Gördünüz mü? Anlaştık. Peki e, diğer hani bilgiler ne? Bir A sayısının yüzde x fazlası. Hmm, şimdi bunu nasıl bulacakmışız? Bakın burada aslında bir formül gibi bir şey vermiş ama aslında olay şu. Örnek yirminin, bakın yirminin yüzde yirmi fazlası.
Şimdi bak bu ne demek biliyor musun? yirminin, tamam yirminin yüzde yirmi fazlası. Bak yirminin yüzde yirmi fazlası. Bak yirminin yirminin yüzde yirmi fazlası. Hep böyle yirmi yirmi kötü oluyor değil mi? O yüzden şöyle demişiz. Bak aslında bu cümle şu. yirminin yirminin yüzde yirmi fazlası. <laughs> Tamam mı? Böyle çok kötü bir cümle oluyor. O yüzden şöyle demişiz. yirminin yüzde yirmi fazlası. Yani ne yapacağız? Önce yirminin yüzde yirmisini alacağız. Sonra yirmi ile toplayacağız. E tamam, bu işlemi yapalım. Ha bakın burada yaptığı şey şu. Önce bu işlemi yapmadan önce tabii eksi için de aynı şey geçerli. Şurada yüzde x eksi için de aynı şey geçerli. Aslında bunu ortak olan yirmi parantezine aldığınız zaman şöyle oluyor. Bakın bir artı yirmi bölü yüz oluyor. Gördünüz mü? Peki parantezi kendi içinde paydalarını eşitlersen yani yüzde biri çarp yüz, yirmi ile topla yüz yirmi bölü yüz. Hani burada formülde gösteriyor ya da formül biçiminde gösterdiği şey nedir? Budur. Ya da buradan direkt ne yapabilirsiniz? Hesaplayabilirsiniz. Hani buradan ne geliyor? Mesela sıfırları götürürsek şurada var. Şuradaki sıfır. Şunlar da birbirini götürüyor. yirmi dört olmuş oluyor. Tamam mı? Ya da işte şu örnek olarak şunu verelim. ellinin yüzde on eksiği. Ne yapacağız? ellinin önce yüzde onunu bulacağız. Tamam. Bakın şuradaki sıfırları şöyle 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 ne yapalım? Götürelim. beş. Şimdi ne yapacağız? Eksiğini alacağız. Yani elli eksi beşten o zaman cevap kaç? kırk beş olmuş olacak. Anlaştık mı? Tamam. Olay bu. Bakalım yine işte evet burada örnekleri vermişiz. A sayısının yüzde yirmisi. O zaman A çarpı yirmi bölü yüz. Gördünüz mü? A sayısının yüzde yirmi eksiği. Ha bak şimdi. Onu şunun için yapalım. Bak A sayısının A sayısının yüzde yirmi eksi. Gördünüz mü? Bak burada A parantezini aldığın zaman ne oluyor aslında? bir eksi yirmi bölü yüz olmuş oluyor. Burada da parantez içinde işlemi yaparsan yüzde biri çarp yüz, yirmiyi çıkar seksen bölü yüz zaten burada da gördüğünüz gibi. A sayısının yüzde yirmi fazlası. Artık yavaş yavaş öğrendik değil mi? Kaptık işi. O zaman yüz yirmi bölü yüz olmuş olacak. Bir A sayısının yüzde yirmisinin yüzde otuzu. Bakın böyle şeyler de söyleyebilir size. Yani iki kere ne yapacaksınız? Yüzde alacaksınız. Bak A sayısının yüzde yirmisinin yüzde otuzu. Gördünüz mü? Anlaştık. Yüzde alma işlemi bu şekilde. Bakalım sorular karşıma nasıl geliyor? Kazanım testlerinde görüşeceğiz.